Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber birlikte bugün arkadaşlar Mega Böcek Bea gelecek arkadaşlar oyuna. Geldi bile. Yani tam 5 dakika önce geldi. Yok, 5 dakika değildi. Yalan söylemeyeyim şimdi. 14 dakika önce geldi. <laughs> Yani güncelleme ne zamansa o zaman geldi. Evet arkadaşlar, böyle bir sürü kostüm falan geldi vesaire. Denemek istiyorum arkadaşlar. Bilgisayarda biraz kasıyor. Animasyonu böyle. Ay, az daha almaya basıyordum. Allah. Neyse arkadaşlar, ne fırlatıyor falan. Kostümün özel bir şey var mı? Onlara bakacağım. Tabi Wi-Fi işareti olmasa ne güzeldi. Evet gençler. Şimdi atıyorum. Bakın. Efekt. Şu efekt olmuş. Fark ederseniz durun bir. Fark ederseniz arkadaşlar, şöyle ağzını açıp kapatarken gidiyor. Sonra şöyle vuruyorum. Uf, ne hızlı gitti lan. Çok hızlı. Şimdi ultisine bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle atayım. Bakın ultisi arkadaşlar olmuyor. Ultisiyle aynı gitmiyor. Bomba gibi ultisi. Ama şöyle yapınca yani ultisine çok uğraşmamışlar fakat buna çok uğraşmışlar atarken. Baksanıza abi, animasyon bile koymuşlar. Keşke yenilme animasyonu da görebilseydik arkadaşlar. Sadece yenme animasyonunu biliyorum. Ama yenilme animasyonu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, önce sesini dinlettirmek istiyorum. İyi dinleyin.
Like bees! Don't call me honey. Be free! Let's go explore! Be cool! For the colony! What a fascinating biosphere! So many specimens to discover! Beautiful! Sweet nectar!
Evet arkadaşlar, dinlediniz yani. Bee'nin gerçek sesinin biraz korku dolu yansıması gibi oluyor arkadaşlar. Bir de tekrardan dinleyelim.
Like bees! Don't call me honey. Be free! Let's go explore! Be cool! For the colony! What a fascinating biosphere! So many specimens to discover! Beautiful! Sweet nectar!
Evet. Güzeldi arkadaşlar. Şimdi kazanma anını göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben alamayacağım için başkasının videosundan göstereceğim. O yüzden hadi başlayalım. Ama bu hileli arkadaşlar.
Evet. Sanki arkadaşlar kostümü bozulmuş gibi. Bir gözü çıkmış, bir gözü de kaymış. Böyle başka diyecek bir şey bulamıyorum. Bir de kazanma animasyonuna bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, şu an yendi birinci. Böyle arkasını dönüyor, kanatlarını çıkartıp falan filan. Evet. Evet arkadaşlar, bence güzel bir videoydu. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir dakika ya, ben az önce buna vurduğumda neden sarı olmadı şu şey? Ah tamam. Ve bay bay. Bakın bakın. Şimdi hareket ederken şuna vuracağım şimdi. Nişancılığa bakın. Hem de kafadan headshot vuracağım, dur. Şöyle geleyim. Bakın şimdi. Head. Ay.